Arkadaşlar, herkese merhaba. YouTube'a mola veriyorum. Neden? Çünkü abonemiz az. Biliyorum, daha yeni başladım. Bir sürü kişi izliyor ama like atmıyor, abone de olmuyor. Neden böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani benim bir suçum mu vardı? Ben size ne yaptım? Abone olsanız mutlu edersiniz beni yani. Keşke abone olsanız, bir de like atsanız. Yani eğer bunları yaparsanız bırakmam. Ama bırakmamı istiyorsanız yani bırakırım. Bunları yapmazsanız ben bırakıyorum. Çünkü ben bunu hak etmiyorum. Çok emek verdiğim videom bile çok az izlenmiş yani. Bu ne demek arkadaşlar? Çok az da like atmış. Zaten az da abonemiz var. Bu yüzden bırakıyorum. Çok fazla izlenmesini bekliyordum o çok emek verdiğim videoyu. Yani çok izlenmesini bekliyordum. Ama izlenmedi. Şu anda çok üzgünüm. Çok emek vererek yapmıştım o videoyu. Ama kimse izlemedi. Çok kızgınım ve çok üzgünüm. Bırakıyorum. Yani eğer abonemiz artarsa bırakmam. Yine başlarım. Bu belki son video olabilir. Görüşürüz. Bay bay.